Selamun aleyküm dostlar, hoş geldiniz. Öncelikle Rus havacılık gözlem sitesi Plane Radar nokta ru'ya göre Ukrayna ordusuna ait Bayraktar T B ikilerin Donetsk semalarında uçuş gerçekleştirdiğini gösteren havacılık kaydı servis edilmiş. İran'a gidiyoruz. İran, Azerbaycan sınırına yeni zırhlı birlikler ve tanklar göndermeye devam ediyor. İran yine provokasyon peşinde. Ülkemizden ise ilginç bir hamle geldi. Türkiye, İran sınırındaki seksen bin anti personel mayın Avrupa Birliği Kalkınma Programı tarafından yarın temizlenmeye başlanacak. Gerçekten ilginç. Avrupa Birliği ne alaka diyoruz? Mayınların temizlenmesi amacıyla proje kapsamında Avrupa Birliği Türkiye Delegasyonu Başkanı Büyükelçi Nicolas Meyer Landrut'un Iğdır'a geldiği de duyurulmuş. Iğdır'da Iğdır Valisi Hüseyin Engin Sarı İbrahim'i ziyaret etti. Anti personel mayınlarının temizlenmesi noktasında iyi bir sonuç almayı hedefliyoruz. Bu mayınlar tehlikeli. Aynı zamanda Türkiye ile işbirliğinde bulunduğumuz sınır koruma, sınır kontrolü ve yönetim alanlarında da işbirliğini devam ettireceğiz açıklamasında bulundu. Sürdürülecek projenin toplam tutarının otuz altı milyon euro olacağı da ifade edilmiş. Avrupa Birliği'nden gerçekten neden böyle bir hamlenin geldiğini anlamak güç. Özellikle İran sınırında bunların temizlenmesi bizim işimize gelecek mi, bu da soru işareti. Suriye Milli Ordu bileşenlerinden Özel Kuvvetler Tümeni'nin Suriye Kurtuluş Ordusu cephesine katıldığı duyuruldu. Her gün Suriye Milli Ordusu giderek daha fazla birleşmeye başlamış durumda, fakat çok geç oldu, bunu da ifade edelim. Yine ülkemiz Suriye yardımlarına devam ediyor. İ H H İnsani Yardım Vakfı Suriye'nin kuzeybatısındaki İdlib'de yardımlarına devam ediyor. Hacı lakaplı Hristiyan Michel Batrus'a gıda ve çeşitli malzemelerin götürüldüğü duyuruldu. Bu kapsamdaki videoyu görmektesiniz. Savunma Sanayi Başkanımız Profesör Doktor İsmail Demir yeni fonksiyonlarla farklı görevler üstlenecek mini insansız hava aracından bahsetti. Görüntüler Boyga mühimmat bırakan insansız hava aracına ait. Boyga seksen bir milimetre havan mühimmatını geliştirilmiş balistik kestirim algoritması sayesinde hedef üzerine başarıyla bırakabiliyor. Türkiye günlerdir Rusya ve Esad tarafından hedef alınan İdlib'deki askeri varlığını arttırıyor. Bu kapsamda Arap medyasından haber servis edilmiş. Yakında İdlib'e doğru ek hava savunma sistemlerinin sevk edildiğini görebiliriz iddiası da var. Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin yarın, yani çarşamba günü Soçi'de görüşecek. Görüşmeye az bir süre kala bu şekilde hamle gelmiş oluyor. Türkiye'den İdlib'in güneyine askeri takviye şeklinde Suudi Arabistan Şarkül Avsat'ın Türkçe versiyonunda da haber servis ediliyor.
İtalyan Havacılık Radar İzleme sitesinin her zamanki gibi haberlerine bakacağız. Kendileri sık sık haber paylaşır. Amerika Birleşik Devletleri donanmasına ait Lockheed E P üç E'nin Batı Libya açıklarında yeni bir istihbarat görevi yaptığını gösteren radar kaydı paylaşılmış. Yine her zamanki gibi Yunanistan Suda'dan kalktı. Yine Sigonella Avrupa Birliği'nden yani İtalya'dan ayrılan İrini misyonuna bağlı Polonya donanmasının havacılık envanterinde bulunan bir biriminin Sicilya Boğazı'nda devriye görevi yürüttüğünü gösteren kaydının da paylaşıldığını görmekteyiz. Rusya her zamanki gibi Sırbistan'a destek vermeye devam ediyor. Moskova, Kosova'daki durumdan endişeliyiz. Olaylar kötüye gidiyor şeklinde Rusya Dışişleri Bakanlığı'ndan açıklama geldi. Daha sonrasında Rusya Dışişleri Bakanlığı NATO ve A B'nin Kosova'yı kuzeyden askerlerini çekmeye çağırması konusunda uyarmış bulunuyor. Burada Ruslar sonuna kadar Sırbistan'ı desteklerken biz ise doğal olarak Kosova'yı destekliyoruz. NATO güçleri artan gerilim sebebiyle Kosova-Sırbistan sınırına ulaşmış durumda. NATO, Kosova'daki durumu yakından izlediğini ve tüm topluluklar için güvenli bir ortam ve hareket özgürlüğü sağlamak için çalıştığını söyledi. İttifak ayrıca gelişmeleri takip etmek için geçen hafta helikopterle sınır üzerinden uçtuğunu da duyurdu. NATO neden Kosova'da derseniz yirmi sekiz ülkeden dört bin asker Kosova'daki uluslararası askeri varlığı oluşturuyor. NATO, Birleşmiş Milletler, Avrupa Birliği ve diğer uluslararası örgütler tarafından desteklenen bir misyon burada bulunuyor. Bu daimi güçler zamanında Milosevic yönetimindeki Sırbistan'dan dolayı bölgeye gelmişti. bin dokuz yüz doksan dokuzda NATO'nun varlığından geriye dört bin asker kalmış durumda. iki bin sekiz yılında Kosova Sırbistan'dan bağımsızlığını ilan ederken Rusya ve Sırbistan Kosova'nın bağımsızlığını tanımıyor. Çin'e gidiyoruz. Çin'de büyük çaplı elektrik kesintileri başlamış durumda. Reuters'ın haberine göre Çin'de ciddi elektrik kesintileri yaşanıyor. Büyük sanayi sektörlerine zarar veren yetersiz kömür arzının bunlara sebep olduğu ifade edilmiş. Bunun dışında bölgede daha fazla kömür ithalatı için çağrıda bulunuluyor. Yerel su şirketi eyaletin Mart iki bin yirmi ikiye kadar plansız elektrik kesintileri veya kısıtlamaları yaşayacağını söyledi. Bu nedenle ilde su kesintilerinde yaşanması bekleniyor. Yine Libya'da hoş olmayan bir fotoğraf görmektesiniz. Libya Başbakanı Dibeybe'yi görüyoruz. Yanında Amerika Birleşik Devletleri Afrika Kuvvetleri Afrikam Komutanı Orgeneral Stephen Townsend ve solunda ise Amerika Birleşik Devletleri'nin Libya Büyükelçisi Richard Norland ile Amerikan uçağı önünde bir araya gelmeleri ilginç olmuş. A B D Hava Kuvvetleri'ne ait uçağın önünde Libya Başbakanı'nın ne işi var, bu da soru işareti.
Yunanistan'la Fransa arasında yapılan anlaşma Fransız medyasında şu şekilde geçiyor. Mutabakat muhtırası imzalandı. Sözleşme üç ay içerisinde imzalanacak. Sözleşme bedeli üç milyar eurodan fazla. Govint detayı halen belirsiz. Hydra sınıfı M L O halen belirsiz. Savunma anlaşması resmi olarak duyurulmadı. Gemilerin tamamı Fransa'da inşa edilecek. Aster otuz B bir ve Exocet Block üç C ile donatılacak cümlesi kullanılmış. üç adet kesin, bir adet opsiyonel olacak şeklinde Fransız basınının iddiaları bulunmakta. Bu kapsamda Fransız medyasını okuduk. Yunanistan medyasındaki haberi de görmektesiniz. Yunanistan medyasında da üç artı bir şeklinde anlaşmanın imzalandığı duyurulmuş. Stratejik Savunma Anlaşması şeklinde geçiyor. Macron'la Mitsotakis'in görüşmesinden bahsedilmiş. Bu diğer ülkelerle ilişkilerimiz için bir tazminat değil, Avrupa askeri özerkliğine doğru ilk adım, yani NATO yerine Fransız Macron'un Avrupa Birliği ordusunu kurma düşüncesine yönelik bir hamle. Yunan, Fransa, AUKUS'a karşı bu şekilde bir hamlede bulunmuş. Yunanistan, Fransa ittifakını hayata geçirerek iki ülke arasında daha güçlü ve etkin ilişkilerin perdesi açılıyor. Anlaşma Yunanistan Dışişleri Bakanı Nikos Dendias ve Yunanistan Savunma Bakanı Panagitopoulos tarafından imzalanmış durumda. Aslında baktığımızda Yunanistan kendisi hiçbir şey üretemiyor. Her şeyi diğer ülkelerden alıyor. Ülkemiz ise gemicilik alanında oldukça iyi. Yakında inşallah kendi denizaltımızı da üretecek seviyeye gelebiliriz diye düşünüyoruz. Evet dostlar, bu anlaşmadan da bahsettik. Zaten bugün bununla ilgili haber yaptığımız için tekrar etmiyoruz. Bir başka videoda görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.